Çok kıymetli izleyenler, hepinize merhabalar. Kıymetli takipçilerimiz, yepyeni bir video haberimizle sizlerle tekrardan beraberiz. Bizlere desteğinizi sağlamak amacıyla kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açarak videolarımızın altına yorum yapmayı unutmayın. Değerli takipçilerimiz, Kazakistan'daki olayların arkasındaki devlet ortaya çıktı. Flash haberi sizlere aktarıyoruz. Kazakistan'da zam protestoları devam ediyor. Kazakistan Cumhurbaşkanı Rusya'dan yardım istedi. Değerli izleyenler, bazı uzmanlar Rusya'nın Kazakistan'daki protestoların bastırılması amacıyla yardım şartı koştuğunu ileriye sürdü. Kazakistan'da protestolar devam ederken Cumhurbaşkanı Kasım Tokayev Rusya'dan yardım istedi. Tokayev'in talebiyle Rusya'nın öncülüğündeki askeri birlikler ülkedeki hükümet karşıtı gösterilerin bastırılmasına yardım edecek. Cumhurbaşkanı Tokayev, Rusya, 5 eski Sovyet ülkesinin üye olduğu NATO benzeri bir örgüt olan Kolektif Güvenlik Araştırma Örgütü'nün devlet başkanlarına terör tehdidine karşı yardım etmesi amacıyla talep gönderdiğini ifade etti. Değerli izleyenler, uzmanlar bu konuyla ilgili Rusya'nın Kazakistan'daki protestoların bastırılması amacıyla yardım şartı koştuğunu iddia ediyor. Kırım'ın ilhakını tanıması, Rus dilinin ikinci resmi dil yapılması, Rusya'ya askeri üsler temin edilmesi ve Rusya azınlığına özellik verilmesi gibi bazı şartları ileri sürdü. Değerli takipçilerimiz, gördüğünüz gibi Kazakistan'ın karışmasıyla yine Rusya ortaya çıkmış oldu. Unutmasınlar ki Rusya'nın bu oyununu Türkiye bir kez daha bozacaktır. İlerleyen saatlerimize buluşmak ümidiyle. Hoşça kalın.